Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Bir bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler geliyor hep birlikte görelim. Şöyle süt e, cam sürahi var arkadaşlar. E, onun fiyatı bakalım. Evet bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bambu kapaklı cam sürahi. Ama fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar. gördüğümde söylerim zaten. Şu şekilde bir ürün. Gayet güzelmiş şöyle. Evet. 1200 milimlik oluyor bu. Evet burada da şöyle melamin kahvaltı var. Şöyle dört bölmeli. Bu şekilde. Fiyatı ise 149 lira. Ee, bir şöyle bir Bahmet'in ürünleri var arkadaşlar. Saklama kabı şöyle. Ee, fiyatı 69 lira. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle açılır. 1700 cc çapında saklama kabı arkadaşlar. Ve burada şöyle organize var. Onu da göstereyim. Fiyatı bunu da 59 lira. Evet. Bu da bu şekilde bir ürün. Bunun da farklı renkleri var. Şöyle iki farklı rengi daha var tabii ki. Evet burada da şarjlı kişisel blender var. Fiyatı ise bunun 549 lira. Ve e, mutfak banyo temizlik fırçası var. Bu da bu şekilde. Bunun da fiyatı 299 lira. Bir burada saç fırçası var. Pardon saç fırçası. Saç kurutma makinesi. Bu da bu şekilde ee, bir ürün. 2200 voltluk. Fiyatı 699 lira. Evet burada da gold yıldız kurtulu böyle. Ee, kupa bardağı. Bunu da göstereyim sizlere. Fiyatı 189 lira da şöyle bir ürün. Evet. Evet. Burada da böyle çok amaçlı mutfak makasları var. Onlar da bu şekilde siyah renkte oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde ürünler. Fiyatı 89 lira. Ve üçlü meyve bıçakları var. Fiyatları 39 lira. Şöyle göstereyim. Ee, farklı renkleri var mı diye bakıyorum. Ee, bir de yeşil rengi var arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde iki farklı renk seçeneği. Fiyatları da 39 TL. Ee, ve burada peynir bıçakları var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle iki parça. Bunların da fiyatları 129 lira. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle. Ee, ve burada Alpina markasının mutfak gereçleri var. Şöyle açacak ve soyacakmış. Pardon. Şöyle soyacağı var. Ee, şöyle şekilde rendesi var arkadaşlar. Baya e, çırpıcısı da var. Çok güzelmiş çırpıcısı. Fiyatı 99 lira. Ee, bakalım başka şöyle patates ezicisi var ve şöyle de bir e, maşası var. Bunların fiyatı 99 lira Bu ee, şekilde. Şöyle bir de ikili makaslar var arkadaşlar. Bunda üç farklı rengi var. Şu anda indirimi de koymuşlar. Ören bayanın ürünleri 69 liradan 45 liraya düşmüş. Şöyle ikili makaslar gayet güzelmiş. Başka bakalım. Evet burada da çerezlikler var. Onu da göstereyim sizlere. Şurada bir göstereyim. Fiyatı ise ne kadar? 179 lira. Şöyle çerezlik kase. Çok güzel. Grislow markasının ürünleri böyle altılı olarak satılıyor. Şöyle tekrar bir göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Bunlar da bunları tanıttık. Şimdi başka ürünlere geçiyoruz. Evet. Vip Ahmet'in şöyle de e, açık olanı göstereyim. Üçgen uçlu saklama kabı var. Bu da daha küçük boyu. Orta boy. 1 litrelik oluyor. 59 lira. E, ve daha küçük boyu var. Bu da 700 cc çapında şu şekilde üçgen uçlu olarak geçiyor. Fiyatları ise bunun da 49 lira fiyatı. Evet burada da şöyle Grislon markasının dondurma kaseleri var. Fiyatı 89 lira. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde ürünler arkadaşlar. Şöyle Pardon. Evet burada da kanyalık tenceresi var onu göstereyim. Şu şekilde e, pardon bu gözleme saç e, kavurma tavası ama fiyatı göremedim. Şöyle Chef Spiro markasının Evet, bu, da bu şekilde. Ama şu anda fiyatı göremedim arkadaşlar. Bunlar gelecek haftanın ürünleri. Evet, burada da tek fiyatlı ürünler var. Şöyle kaşıklık var arkadaşlar. Fiyatı 39 lira. Evet, çok amaçlı şöyle sepetler var. İkili olarak satılıyor. Pardon, tane ne fiyatı? Ee, ama iki rengi var. Ve burada da yine böyle kaşıklık var arkadaşlar. Büyük kaşıklık olarak geçiyor. Şöyle. Ve peçetelik var onu da göstereyim bu şekilde bunlar fiyatları ise 39 lira burada da böyle farklı peçete renklerinden oluşuyor ilk burada şöyle ee, tekerlekli bunlar da noktalık arkadaşlar e, pratik bir noktalık olarak geçiyor Evet, Bu da bu şekilde bir ürün. öyle yumurtalık. Ama şu anda fiyatını göremedim. Şöyle sizlere göstermek istedim tabii ki. Evet burada da dörtlü saklama kabı var. Şu şekilde. Fiyatları ise 39 lira. Farklı. Üç farklı renk seçenekleri var. Şöyle. Bir de bir şekilde vereyim. bunu da göstereyim bunlar bu şekilde la defalin şöyle sahanı var Onu göstereyim. bunların da sahanın fiyatı 25 santim çapında 649 lira şöyle alt kısmında bir şekilde arkadaşlar kutları da gayet güzelmiş ağır Tefal'in ürünleri zaten çok güzel. Burada da şöyle cam sürey kapaklı lan markasının fiyatları ise 129 lira. Bunlar 1400 cc çapında. Gayet güzelmiş. Fiyatı da dediğim gibi 129 lira. Evet burada da Polo Smart markasının Polo Smart vakumlu şöyle masaj aleti var. Fiyatı ise 499 lira. Bunlar gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Çok güzel masaj aletleri. Ee, şelale bardaklar var. Şöyle Paşa Bahçesi'nin altılı olarak satılıyor. Fiyatları 169 lira. Ve burada e, fincanlar var arkadaşlar. Grislov markasının. Evet burada da şöyle fincan seti var. 12 parçadan oluşuyor. Fiyatı da 209 lira bu şekilde e, fincanı da şu şekilde arkadaşlar küçük fincanı bu sefer şöyle de e, taba bunlar dediğim gibi 209 lira etgrislov markasının şöyle altılı kupa bardakları da var onu da göstereyim fiyatları 149 lira bunlar da bu şekilde ürünler gayet güzelmiş bunlardan. Evet burada da dikişsiz düz boneler var. Çift katlı fiyatı 49 lira. Ve fırfırlı olanlarda 65 lira. Ee, ve burada şöyle pijama at var erkekler için. Ee, fiyatları ise bunların 189 lira. Ve kadın pijamaları var. Bunun da iki farklı deseni var tabii ki. Fiyatları 189 lira. Ee, bir burada şöyle dikiş ipleri ve lastikler var ikili olarak 119 lira şekilde evet, burada da şöyle lastikler var ee, bunlar da 2 metre fiyat 119 lira plazmalar var e, ee, şu şekilde fiyatları 85 lira ee, ve burada şöyle yapozlar var Üç bir arada Hem kızlar için hem erkekler için Fiyatları 69 lira Ve burada kare Kare telan bloklar Oyunlar var 99 lira Ve burada şu şekilde Kumbaralar 45 lira Akım e, korumalı priz var Fiyatı 400 lira Ve burada siyah nokta temizleyici var Onu da göstereyim şekilde bir ürün, fiyatı ise 299 lira. Ee, şöyle metal arabalar var, ee, fiyatları 129 lira. Uçurtmalar ve pisti var, fiyatı 179 lira. Evet, bu başka bakalım. Evet. Evet, şöyle meneler var. Ee, Bunlarda bakalım 119 lira. Ee, burada da ikili boyama. Matı var, fiyatı 79 lira. Kırtasiye malzemesi var. Şöyle hem kızlar için hem erkekler için fiyatı 79 lira. Ee, bir bakalım şöyle de polis e, legoları var. Evet onların da fiyatlarına bakalım. Şu anda fiyatını görmedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet burada da küllahlı kalpli oyun hamurları 25 lira. Evet burada da Berlin markasının düdüklü tencereleri var. Biri 7 litrelik biri 3,5 litrelik olarak geçiyor. Fiyatları 1200 lira. Bu şekilde e, düdüklü tencereler. Ve burada şöyle tek fiyatlı ürünler var. Şöyle tepsi var. Fiyatı 99 lira. Et büyük böyle sak, e, kaplar var. Şöyle benekli. Onların fiyatları da 100 lira arkadaşlar. Bu şekilde kovalar var. Onu da göstereyim sizlere. E, bunların da fiyatları aynı şekilde 99 lira. Yani 100 lira fiyatı. Ee, hamur leğenleri var. Bunu göstereyim. Ee, şu şekilde bu gibi göstermek istedim arkadaşlar. 23 litrelik. Bu da baya büyük. Ee, fiyatı 100 lira. Bir hamur leğenine bakalım. Ee, kapaklı. Şu şekilde beyaz. Hello. Şeffaf. Kapaklı arkadaşlar. Şöyle. Fiyatı ise bunun 100 lira. Evet bakalım şurada da yine saklama kabı var. Bunda kapakları var tabii ki. Şöyle bayan büyük. Şu saklama kapları ee, şu şekilde. Fiyatları bunların da 100 lira arkadaşlar. Ee, ve bu pembe kapakları varmış. Onlar da aynı şekilde. Fiyatları 100 lira arkadaşlar. Şu şekilde kapakları başka bakalım. Evet, deterjan hazmeli. Şöyle kaplar var. Onları da şu şekilde bir göstereyim sizlere. Hep evet, burada da böyle e, salata kaseleri. Bunlar da bunlar da arkadaşlar. Şöyle salata kasesi. O da aynı şekilde. Bir deterjan hazmeli. Şöyle saklama kapları var. Onları da göstereyim. Bunlar da bayağı büyük ee, saklama kabı olarak da. Şöyle deterjan haznesi deymiş arkadaşlar. Yani onu da koyabilirsiniz ama bu şekilde meyveleri de falan koyabiliyorsunuz. Fiyatları 100 lira. Evet burada da böyle üçlü saklama kabı var. Bu da aynı şekilde fiyatları 100 lira. Ve burada böyle e, ipler var arkadaşlar. Bakalım fiyatları 110 lira 100 lira mıydı? 100 liraydı fiyatları. Evet bu şekilde fiyatları da 139 liraymış arkadaşlar. Öğren Bayan'ın ipleri bunlar böyle şu şekilde. Fiyatlar değişiyor tabii ki. Ve Dora var. Bunlar üçlü 100 lira. Favori var şöyle farklı farklı renk seçenekleri var tabii ki bu şekilde e, ee, ip çeşitleri de var evet burada da tefalin krep tavası var fiyatı ise 649 lira ve tefalin vok tavası da var onu da göstereyim fiyatı 799 lira 28 santim çapında bu şekilde bir vok tavası arkadaşlar Evet arkadaşlar bugünlük top bu kadar başka videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın Allah'a emanet olun.